İmam Suyuti Hazretleri Eddurrul Mensur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazında bu sureyi baştan sona okuduğuna dair rivayetler nakledilmiş. Bir rivayette de فَقَرَأَ سُورَةَ الرُّومِ فَتَرَدَّدَ فِيهَا فَلَمَّا انصَرَفَ قَالَ اِنَّمَا يُلَبِّسُ عَلَيْنَا صَلَاتَنَا قَوْمٌ يَحْضُرُونَ الصَّلَاةَ بِغَيْرِ طُهُورٍ مَنْ شَهِدَ الصَّلَاةَ فَلْيُحْسِنِ الطُّهُورَ. İbn Ebi Şeybe'nin Musannef'inde, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde Hazreti Ebu Rafi'den nakledilen bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldırırken Rum suresini okuyordu. Biraz tereddüt etti. Namazı bitirdikten sonra abdestlerini tam olarak güzel almayan bazıları namazımızı karıştırıyor. Namaza gelen abdestini tas tamam alsın buyurdu.
Çok önemli bir şey yani, manevi bir şey bu. Bazen bir mescitte, bir camide birinin abdestinde kusuru vardır ya farklı bir mesafesi vardır. Orada belki umum cemaatte bir kabza vesile olabilir yani. Bazen çok açık bir insanın vicdanı engin orada, bütün heyecanlarıyla ibadet taat yapan bir insanın o heyecanın çevresinde bir yönüyle bir heyecan uyarması gibi, öyle munkabiz bir insanın, yanlış yapan bir insanın mevcudiyeti de orada. Hani bir ehlullah'tan birinin bir, bir namazla bir saat oturunca kırk gün namazımın zevkini duyamıyorum demesi gibi bir şey. Manevi bir şey. Ben bir defa öyle bir günah işledim. Şimdi bir yolculuğa bir yere hizmete gittik. Sonra döndük. Mes giyiyorum. Biraz kıştı zannediyorum. Çiğli'de Cahit Efendi'nin tuz fabrikasına geldik. Rahmetli Mehmet Kul abi de var. Ben de epey yorgunum yani. Teravih kılacağız Ramazan'da, tam şimdi hatırlıyorum. Onu geçirdim ben öne. Şimdi öyle bir sıkıntı geldi içime. Şeytan da aklıma getiriyor. Niye yani bu adamın arkasında namaz kılıyorum ben? Acaba bunda bir şey mi var böyle? Çok fena sıkıldım yani. Ama namazda sıkılmaz insan. Ağır gelse bile sıkılmaz namazda falan. Yarısına kadar mı kıldım? Sonra aklıma geldi, benim meslerim müddeti geçmiş. Bir de abdest aldım ayakla. <laughs> Öyle bir günahım oldu benim. Hiç unutmam bunu. Mesin müddeti geçmiş.
Efendim, hacda eti yıkamadığınızı söylemiştiniz.
Evet, o Ravza-i Tahire, Ravza-i Tahire'den çıktım. Uhud'a doğru su vardır yani, Uhud'a gider o yol. Böyle sol tarafta tavuk böyle hindi filan şişe takmışlar, kızartıyorlar. Öyle latif göründü ki bana. Aslında öyle çok et düşkünlüğüm yoktur. Hatta çocukluğumda tiksinti duyardım.
Dedim şundan bir yiyeyim de ben sonra artık ya mescide dönerim ya oturdum. Getirdiler, ağzıma aldım. Çiğniyorum, çiğniyorum, yutamıyorum. Çiğniyorum, çiğniyorum, yutamıyorum. Vaka yani. Ne var ki bunda dedim. Yemedim, dışarıya çıktım yani. Belki attım ağzımdakini. Baktım orada o tavukları getiren kutuların üzerinde Hollanda yazıyor. El mezbuh ala tarikatil İslam fi Hollanda. Hollanda'da İslam usulüne göre kesilmiş tavuklar. Hollanda'da kesilince besmele ile kesilmiştir. Bunu da unutmam. Allah'ın işi yani. Efendimizin mübarek merkadının yanında, ravzesinin yanında onun kerametidir yani. Midende kursağında haram, mescide giremezsin demek gibi bir şey yani. El mezbu ala tarikatil İslam, Müslümanları aldatmak için yetiyor bu.
Elif, Lam, Mim. Gulibetir Rum. Rum mağlup oldu. Fi ednel ardı. Arzın en yakınında. Ve hum min ba'di galebihim. Mamafi onlar bu mağlubiyetlerinin arkasından seyaglibun, katiyen galebe edecekler. Hem uzak değil, fi bid'i sinin. Yani birkaç sene zarfında.
Heraklius'un komutasında ki Efendimizin de name gönderdiği adam Roma İmparatoru.
Bir zahir bilirler dünya hayattan. Ahiretten ise hep gafildirler.
Belki orada onlara da bir zamir koymak lazım. Onlar يَعْلَمُونَ ظَاهِرًا مِنَ الْحَيَاةِ dünya. Dünya hayatının sadece zahir yüzünü bilirler. İç yüzünü bilmezler dünya hayatının. Bu şu manaya gelir yani bir manada. Meseleleri demek çok doğru tahlil edemezler, analiz edemezler, dış yüzüne bakarlar. Böyle mesela Persler güçlü, yenilmez bunlar. Roma, barbar kavimlerin bunların içinde anarşi çıkarmalarıyla çok sarsık yani onların Perslere galebe çalmaları. Meselenin böyle dış yüzüne bakarak değerlendirirler. Kartacalıların hakimiyeti altında bir yönüyle nasıl kendilerinden bir insan Roma'dan kalkıp, İtalya'dan kalkıp gelecek bir adam yeniden onları düzene koyacak filan, böyle işin dış yüzüne bakarlar, iç yüzünü arka planını bilemezler. Oysa ki o toplumlar yani bir yönüyle böyle doğru okunsa arka planı açısından çok da arkası öyle göstermiyor meseleyi. Bir bu, bir yüzü. Bir de Allah'ın orada hesapları vardır. Onlar sadece kendi hesaplarına göre bazı şeyleri bilirler de ilahi hesabı bilmezler. Orada bir ilahi hesap vardır ki yu'izzu men yeşâ ve yudillu men yeşâ. Yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Zahir batın öyle yani. Ya'lemûne zâhire minel hayâtid dünya.
Persleri Romlar yenmek suretiyle orada çok ciddi sosyal sarsıntılar yaşanıyor. Başlarındaki adamı alaşağı ediyorlar. İdarede tereddütler ve teşettüte ara meydana geliyor. Bu Müslümanların işte Kadisiye ile veya Cisir vakasıyla Persleri sarsması adına bir zemin oluşturuyor esasen yani. Allah'ın icraatı, onların bilemedikleri şeyler onlar yani Allah yapıyor onu Celle Celaluhu. Fakat Romalılar da bir taraftan yoruluyorlar. Aynı zamanda bir taraftan da zafer sarhoşluğuna kapılıyorlar. Ve bu arada Müslümanlar güçleniyorlar. Hatta Müslümanlar Medain'de veya Kadisiye'de Perslere karşı savaşırken Romalılar kendi keyiflerinde oluyorlar. Sonra Yermük'te Müslümanlar onların karşısına çıkıyor. Onlar orada püskürtüyorlar. Evet, hadiseler bu sosyal tarih kendine has felsefesiyle ele alındığında bu ilahi hikmet pırıl pırıl nümayan olduğu görülür.
Nefislerinde bir düşünmediler de mi? Allah o gökleri ve yeri ancak hak sebep ve müsemma bir ecel ile halk buyurmuştur.
Öyle yetefekkeru fi enfusihim demekte de orada da zannediyorum yine iki tevcih söz konusu. Bir tanesi kafa kafaya verip ortak akılla meseleyi ele almadılar mı şeklinde olabileceği gibi esasen göklerin ve yerin yaratılmasına gitmeden evvel Hazreti Üstad'ın yaklaşımıyla enfüsi tefekkürle meseleyi iyi analiz etmediler mi demek, düşünmediler mi? Sonra afaki tefekküre öyle gitsinler. O gökleri ve yeri öyle yaratan, direksiz durduran başka bir yerde ifade edildiği gibi gelecek yani Lokman suresinde gelecek. Ne olacak yani? Perslerin yenilmesi, Romalıların mağlup edilmesi, Müslümanların sevinmesi. O koskocaman gökleri, sistemleri, galaksileri elde tutan. Fakat öyle amik bir tefekküre gitmeden evvel meseleyi evvela kendi işlerinde tefekkür etmeleri lazım. Bir ortak akıl tefekkürü, iki nefislerinde mesele tefekkür olarak ele almak lazım.
Ya yeryüzünde gezip bir bakmadılar da mı? Nasıl olmuş akıbeti kendilerinden evvelkilerin? Kuvvetçe kendilerinden daha şiddetliydiler.
Orada da ikinci bir fasla geçiyor yani. Falan falan yemiş, filan filan yemiş. Onlardan evvel işte bir Ad'a, Semud'a baksınlar onlar. Yani onların adın kalıntıları mıdır nedir? dört bin sene evvel yaşadığı söylenen. Ama dört bin sene onlar yakın Urartular filan kayaları yarmışlar bunları. Ne zelzele tesir eder, ne şu, ne bu filan, ne fay may.
Öyle o kadar güçlü insanlar bunlar. Bizden daha kuvvetlisi var mı falan diyorlar. Allah Celle Celaluhu, Allah sizden kavidir diyor. Onlar nasıl yerle bir edildi Allah Celle Celaluhu bunları da yerle bir eder. Bu da farklı bir şey yani. Örneğini gösteriyor. Bu gökleri ve yerleri öyle direksiz tutan, onları vaz eden ve devam ettiren kudreti kahire, iradeyi bahire, meşiyeti sübhaniye. Aynı zamanda bak yeryüzünde sizde. Bunların müşahedelerini arz edilmiş. Sergiler adeta bunların. Şam'a giderken görüyorlar, işte Ürdün'e uğruyorlar. Öbür tarafta Hadramut'a giderken görüyorlar. Adi evvel, adi sani görüyorlar. Nasıl yerle bir edildiğini. Bir de söyleniyor zaten. Aynı coğrafya olduğu için söyleniyor da buralarda böyle varmış, eskiden varmış yani.
Kuvvetçe kendilerinden daha şiddetliydiler. Arzı aktarmışlar ve onu kendilerinin imarından ziyade imar etmişlerdi.
Belki umranlar kurmuşlardı demek daha uygun yani. Hatta kendilerinin böyle uzun ömürlü olduklarına da işaret vardı. O yağmuru kelimesi onu da gösteriyor. Çok uzun ömürlüydüler. Ve aynı zamanda umran kurdular manasına da gelir. Medeniyetler kurdular. Uygarlık deniyor şimdi. Cemil Meriç Alaylı kitabında o ismi kullanmıştı. Umrandan uygarlığa. Umranı uygarlık yaptık. İşte o beş bin sene evvel filan tren raylar çıktı. Ya bilim teknikte veya bu ilim mecmualarından birinde okumuştum ben otuz kırk sene evvel.